Atom Gaming, burası bizim evimiz. Meslekler ve ticaret, hepimiz bir ekibiz. Gece gündüz çalışırız hiç durmadan. Eğlence ve başarı hep yan yana buradan. Kimi şoför, kimi tırcı, kimi de pilot. Her birimiz farklıyız ama aynı kalp atar. Sunucumuzda her an bir hikaye başlar. Atom Gaming'de yaşam hep bir neşe saçar. Atom Gaming, biz hep birlikte. Meslekler ve ticaret, eğlencenin dibinde. Bir aile olduk biz burada. Her anımız dolu Atom'un ışığında. Görev peşinde değiliz, meslekler bizim işimiz. Ticaretin kralıyız, bu bizim gerçeğimiz. Sınır tanımadan hep ileri gideriz. Atom Gaming'de hayat hep güleriz, eğleniriz. Her gün yeni bir fırsat, her an yeni bir dost. Burada herkes kardeş, herkes bize hoş. Bu sunucuda huzur, bu sunucuda dostluk. Atom Gaming'de buluruz biz gerçek mutluluk. Atom Gaming, biz hep birlikte. Meslekler ve ticaret, eğlencenin dibinde. Bir aile olduk biz burada. Her anımız dolu Atom'un ışığında. Görev peşinde değiliz, meslekler bizim işimiz. Ticaretin kralıyız, bu bizim gerçeğimiz. Sınır tanımadan hep ileri gideriz. Atom Gaming'de hayat hep güleriz, eğleniriz. Her gün yeni bir fırsat, her an yeni bir dost. Burada herkes kardeş, herkes bize hoş. Bu sunucuda huzur, bu sunucuda dostluk. Atom Gaming'de buluruz biz gerçek mutluluk. Atom Gaming, biz hep birlikte. Meslekler ve ticaret, eğlencenin dibinde. Bir aile olduk biz burada. Her anımız dolu Atom'un ışığında. Bu dünyada biz varız her an bir neşe. Mesleklerimizle güçlü, ticaretle yükseğe. Birlikte güçlüyüz atomun ışığında. Hep ileri gideriz, hep aynı yolda. Atom Gaming, biz hep birlikte. Meslekler ve ticaret, eğlencenin dibinde. Bir aile olduk biz burada. Her anımız dolu Atom'un ışığında. Atom Gaming hep zirvede. Meslekler ve ticaret her daim hedefte. Birlikte başarırız, bu bizim hikayemiz. Atom Gaming'de yaşam hep bizde eğlence.